Alo hocam.
Selim Hoca nerede?
Ulaşamadım.
Ne demek ulaşamadım ya?
Acil bir anjiyoya girmiş. Telefonunu da almamış yanına.
O zaman yanına git.
Denedim hocam, denedim ama asansörleri kapatmışlar. Polisleri ikna etmeye çalıştım. Dil döktüm, her şey yaptım ama olmadı. Bırakmıyorlar hocam.
Birini tutsun şunu. Fatih tut şunu.
Fatih.
Tut şunu! Ben diğer genel cerrahlara bakmaya gidiyorum.
Alp. Fatih. Fatih kendine gel, tamam mı? Sakin oluyorsun. Bahar sana emanet. Biz gelene kadar onu hayatta tutacaksın. Tamam mı? Tamam mı Fatih? Aferin. Güzel. Güzel. Sen bunu yapabilirsin. Sana güveniyorum. Hadi. Hadi.
İlk üç kata kadar temiz. Her yere bakıldı.
Nasıl yani? Hiç mi haber yok bu heriften?
Maalesef yok. Sanırım üst katlarda.
Oğlum hastane tahliye ediliyor. Ameliyatlar birer birer iptal oluyor, erteleniyor. Bir an önce bu herifi yakalamanız lazım. Hadi oğlum.
Benim yukarı çıkmam lazım.
Kimse yukarı çıkmıyor.
Anlaşıldı.
Bakın, acilde gördüğünüz hasta bir doktor. Durumu çok ciddi. Benim hemen kalp damar cerrahı arkadaşıma ulaşmam gerek, tamam mı?
Kimsenin hayatını riske edemem doktor. Yukarı çıkılmayacak dediysem çıkılmayacak.
Bak sana derdimi anlatamıyorum galiba. Zaman hastamın aleyhine işliyor. Burada söz konusu olan birinin hayatı.
Benim de burada sorumlu olduğum dört yüz seksen kişi var. Hepsinin hayatından sorumluyum, sen de bunlara dahilsin. Kimse kıpırdamayacak dedim, kıpırdamayacak.
Ben de sana yukarı çıkmam lazım dedim.
Çıkılmayacak dedim. Emirleri duydun.
Beni durdurmanız için tutuklamanız lazım.